Değerli Çığlık Medya takipçileri, dün akşam bir trafik kazasına denk geldik. Görmüş olduğunuz bu küçük kamyonet arkasında Tofaş, Tofaş'ın arkasında da bu çekici. Tofaş arada kaldı, yani tost olmak üzereydi. Yer Er Merkez'in hemen önü. Bu yaya geçidi var biliyorsunuz burada. Araçlar geliyor, işte dört yoldan geliyor kavşaktan. Yaya geçidinde yayalar oluyor. Bazıları direkt atlıyor yola. Hani Avrupa mantığı var ya, Avrupa'da diyorlar ya, biz yola ayağımızı koyduğumuzda arabalar duruyor. Burada böyle aniden yola atlayan yayalar oluyor maalesef. Duramadı o ilk gösterdiğim pick-up. Pick-up duramayınca Tofaş arkadan pick-up'a çarptı. Tofaş'a da arkadan o çekici çarptı. Yani Tofa, aha, Tofaş bu işte. Hem arkadan hem önden darbe aldı. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Maalesef sıkıntı şu yaya geçidi. İşte buradan yayalar birden aniden yola atlayabiliyor. Kontrollü geçmekte fayda var. Araçlar hızlı olabiliyor. Hızlı olmaması gerekiyor ama her ihtimali göz önüne almak lazım. Değerli dostlar, bir şey daha söyleyeceğim. Kimse yanlış anlamasın. Ben şu orta refüjlere konulan şeye de karşıyım yani. Bilmiyorum, bazılarınız beğenebilir, sanat eseri gibi görebilir şu ortadaki o demirler. Ben çok karşıyım. Bunlar çit, koyunlar geçmesin diye kullanılan bir şey. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Yani insanlar kurallara uymuyor. Yolun ortasına patır patır atlayıp geçiyorlar. Geçmesinler diye de önüne çit çekmişiz. Ben öyle anlıyorum. Bilmiyorum yani, kimse yanlış da anlamasın. Niye böyle çitlere ihtiyaç duyuyoruz? Yani ne zaman bu çitsiz kurallara uygun bir hale dönüşeceğiz? İnşallah hayattayken görürüz bunları.